Burada biraz hile olabilir ama Manchester City ile başlamak istiyorum. Bernardo Silva diyeceğim. Başlayalım Bernardo Silva ile. Bernardo Silva birinci sırada. Güzel bir an hiç yok zannettim listede. Ruben Dias diyeceğim. Yine City'den devam edelim. Ruben Dias'ı da bir 4'e 3'e yerleştirirsek. Güzel, 3'e yerleşti. City'de yine Cancelo ile devam edeceğiz. Portekizli. Cancelo'da herhalde 5 var mıdır ya? Güzel, Cancelo'yu da 5'e oturtturduk. Başka Manchester ekibine gidelim. Bruno Fernandes diyelim. Bruno Fernandes hani son yıllarda biraz uzak kalmış olabilir ama geçmişi var en nihayetinde. Yokmuş. Eyvah. Bruno Fernandes ağır yaktı bizi. Yani Fernandes yoksa Leao var mıdır bilmiyorum ama Rafael Leao diyelim. Fernandes nasıl oynamamış acaba o kadar maç? Gerçi en çok oynamamış. Leao da yok. Bir canımız kaldı. Premier Lig'den aklımda son hani Jota var ama son hakkımız olduğu için Jota'yı yazmayacağım. Cristiano Ronaldo ile devam edelim. Bir canımız kalınca biraz kötü oldu. Ronaldo'yu da 2'ye atarız buraya. Başka bir Portekizli efsaneye gidelim. Pepe diyeceğim. 15-16'dan itibaren almamız biraz risk ama evet, yani ucundan kurtarmışız Pepe'yi. Genelde böyle çok tutunamasa da Felix illa Şampiyonlar Ligi'nde fazla maça çıkmıştır 15-16'dan itibaren diye düşünüyorum. Yedeklerden de git. Bak ucundan devam ediyoruz. Bir canımız kaldı. 4 futbolcu kaldı. Bir yerde patlayacağım ama son hakkım olduğu için biraz dikkatli olmam lazım. Biraz risk alacağım ama uzun süre PSG'de forma giydi. Pereira diyeceğim. Danilo Pereira. Pereira o 4'teymiş. PSG'den ben bir isme daha güveneceğim. Vitinha diyorum. Vitinha'nın da böyle en azından bir 8'i vardır gibi geliyor bana. Vitinha 7'deymiş. 6 ve 8 kaldı. Yani kalecide ve Jota'da şu anda, yani Diogo Costa ve Jota'da çok kaldım. Ama ben burada Jota diyeceğim ya. Jota sanki vardır. Son hakkımız. 6'ya mı geliyor? Gelmiyor. Maalesef ben 10 Portekizli'yi bulamadım. Siz geriye kalan iki ismi yorumlara yazarsanız sevinirim.